Galatasaray transferde vites yükseltti ve gündemin bir numaralı maddesi Villarreal'in Senegalli yıldızı Pape Gueye oldu. Bizim ulaştığımız son haberlere göre yönetim, İspanyol kulübünün 40 milyon euroluk talebi sonrası pazarlıkları kıran kırana sürdürüyor. Şu an Afrika Kupası'nda Senegal formasıyla fırtınalar estiren oyuncu için şartlar zorlanırken, transferin rafa kalkma ihtimali de masada. Peki, bu denli yüksek bir maliyete rağmen Gueye, sarı-kırmızılı orta sahanın o beklenen lideri ve fiziksel canavarı olabilir mi? Gelin, ekibimizle birlikte bu transferin perde arkasını ve oyuncunun tüm detaylarını derinlemesine analiz edelim. Henüz 26 yaşında olan Senegal asıllı oyuncu, 1.89'luk boyuyla orta sahada adeta bir kale gibi yükseliyor. Sol ayağını oldukça teknik kullanan Gueye, ön libero ve merkez orta saha pozisyonlarında tam bir modern futbolcu profili çiziyor. Enerjisi ve temposuyla sahada basmadık yer bırakmayan oyuncu, fiziksel gücünü rakiplerine hissettirme konusunda oldukça başarılı bir isim. Sadece top kazanmakla kalmayıp, kazandığı topları dikine paslarla hızlıca hücuma taşıma yeteneği onu ekibimiz için özel kılan bir detay. Hava toplarındaki üstünlüğü sayesinde hem savunma hem de hücum duran toplarında rakip defanslar için gerçek bir baş belasına dönüşüyor. Topla çıkışlarında gösterdiği soğukkanlılık ve baskı altındaki pas kalitesi, Avrupa'nın elit orta sahalarıyla yarışabilecek bir teknik donanıma sahip. Son 3 yıllık periyoda baktığımızda, yaklaşık 90 resmi maçta 8 gol ve 6 asistlik bir skor katkısı sağladığını görüyoruz. İkili mücadelelerdeki %62'lik başarı oranı onun ne kadar sert bir oyuncu olduğunu kanıtlarken, top kapma verileri lig ortalamasının çok üzerinde. Hava toplarında yakaladığı %70'lik üstünlük, orta saha kurgusunda takıma büyük bir rahatlık sağlasa da disiplin sorunu istatistiklerine gölge düşürüyor. Geçtiğimiz sezon gördüğü 6 sarı ve 2 kırmızı kart, oyuncunun agresifliğini kontrol etme konusunda bazen sıkıntı yaşadığının en somut kanıtı. Kariyerindeki o uzun süreli FIFA men cezası ve zaman zaman nükseden kas sakatlıkları, devamlılık açısından ekibimizce birer soru işareti. Özellikle büyük maçlarda aldığı sürelerin istikrarsızlığı ve bazen ilk 11 dışı kalması, oyuncunun form grafiğinin inişli çıkışlı olduğunu gösteriyor. Le Havre altyapısından çıkıp Marsilya ve Sevilla gibi devlerde pişen Gueye, kariyerinin en verimli ve olgunluk çağında bulunuyor. 2026 yılı itibarıyla piyasa değeri 20-25 milyon euro bandında seyreden oyuncu için Villarreal'in istediği 40 milyon euro oldukça yüksek. Galatasaray açısından bu transferi bir fayda maliyet analizine tabi tuttuğumuzda, bonservis bedelinin makul bir seviyeye inmesi hayati önem taşıyor. Eğer bonservis pazarlıklarında başarı sağlanırsa, uzun vadeli bir kontratla Gueye'nin ileride daha yüksek bedellere satılması hiç de uzak bir ihtimal değil. Kariyerindeki kulüp bazlı başarıları ve Senegal ile kazandığı kupa tecrübesi, onu takıma liderlik edebilecek karakterde bir oyuncu yapıyor. Ancak yüksek maaş talebi ve menajerlik ücretleri, bu maliyetin takımı finansal açıdan zorlayabileceği gerçeğini de bizlere hatırlatıyor.
Toparlamak gerekirse Pape Gueye, yüksek fiziği ve teknik kapasitesiyle Galatasaray'ın orta saha kurgusuna seviye atlatabilecek riskli bir isim. Bizim analizlerimize göre, eğer oyuncunun disiplin ve sakatlık problemleri minimuma indirilirse Türkiye Ligi'nde durdurulması imkansız bir güce dönüşebilir. Transferin son saatlerine girilirken gelişmeleri en sıcak haliyle sizlere aktarmaya ve detaylı dosyalar hazırlamaya ekibimizle devam edeceğiz. Peki, sizce Galatasaray bu transfer için 40 milyon euro gibi rekor bedelleri zorlamalı mı, yoksa başka alternatiflere mi yönelmeli? Değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olabilir, bir sonraki analizimizde görüşene dek futbolla kalabilirsiniz.